Tabii Kahramanmaraş'ta iklim bakımından ve coğrafi bakımından Kahramanmaraş son derece stratejik ürünlerin yetiştiği ve ürün deseninin çok fazla olduğu bir ilimiz. Tabii bunları bu programda burada saymakla, sıralamakla bitiremeyiz. Bu programla yetmez, birkaç program daha çekmemiz gerekir. Tabii Kahramanmaraş'ın coğrafi ve iklim bakımından ürün yelpazemiz çok genişledik. Bunların başında Kahramanmaraş'ta coğrafi işaret almış Kahramanmaraş biberimiz son derece stratejik, tıbbi ve aromatik bir bitki olan biberimizin bugünlerde hasatla gerçekleşiyor. Tüm üreticilerimiz alın terinin, emeğinin karşılığını aldığı bugünlerde arazide biz de çiftçilerimizi zaman zaman ziyaretlerimizde çiftçilerimizle fikir alışverişinde bulunuyoruz. Tabii mısırımızı hasat ettik, buğdayı hasat ettik. Bunun yanı sıra şeker pancarı sökümü başladı ki pamuğun tam hasat dönemindeyiz. Dediğim gibi Kahramanmaraş'ta yüksek rakımlı bölgelerde çıktığımızda ciddi anlamda bağ, bahçe, ceviz, incir, üzüm gibi ürünlerin sıralandığı ki ayvadan tutalım da incir, incirden tutalım da narenciye, narenciyeden kivi, fındık birçok ürünümüz yer almakta. Tabii çiftçimiz emeğinin karşılığını aldığı bugünlerde bizler de Ziraat Odası olarak elimizden geldiğince çiftçilerimizin yanında onların dertlerini dinleyip girdi fiyatlarını veyahut da yaşamış oldukları sorunları rapor haline getirip zaman zaman Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımızla ve bakanlıkta ulaşabildiğimiz yetkilerle paylaşıyoruz.
Kahramanmaraş'ta.
Ciddi anlamda biber üretimimiz var ki biber sadece iç pazarda değil, dünya piyasasında da söz sahibi biberimizi tanıtmış bulunmaktayız. Sadece Türkiye geneli değil, yurt dışına da ihracat yapılıyor. Bunun yanı sıra Kahramanmaraş'ta yetişen tıbbi ve aromatik bitki olan biberimizin dünyada da 5-6 ülkeye ihracatı gerçekleşiyor. Tabii bu son derece çiftçimiz için sevindirici. Cevizden bahsedecek olursak cevizimiz bu bölgede Kahramanmaraş Türkiye genelinde ceviz üretiminde ikinci sıradayız ama ben bu yıllarda son zamanlarda yapılan kapama bahçelerle Türkiye genelinde Maraş'ta yetişen Maraş 18 sertifikalı Maraş'a has cevizimizin birinci sıralarda da yer alacağını ve Türkiye'de ceviz hakkında da söz sahibi bir şehir olacağımıza ve üretici olacağımıza inanıyorum. Tabii bunların yanı sıra Kahramanmaraş'ta birçok farklı ürün yelpazesi de bulunmakta. Pamuğumuz son derece kaliteli elyaf bakımından ki tekstil şehri oluşumuzdan dolayı da ciddi anlamda pamuk üretimimiz de mevcut. Ama bunların yanı sıra çiftçimizin hak ettiği değeri, üretimin ve girdi maliyetlerinin göz önünde bulundurarak, yani girdi maliyetleri oranında çiftçimize en azından yapılan desteklerin artırılması, çiftçimizin bağında, bahçesinde, tarlasında, ağılında çalışabilmeye devam etmesi ve sürdürülebilir tarımı devam ettirmesi için de Çiftçimizin her zaman desteklenmesi gerekiyor ki çiftçimiz üretmediği takdirde unumuzun, buğdayımızın ve soframıza gelen bütün ürünlerin olmayacağının bilinmesi ve çiftçimize yeterli desteğin verilmesini istiyoruz. Çiftçimiz üretmezse Genel Başkanımızın da söylediği her zaman her toplantıda programda çiftçi üretmezse Türkiye aç kalır sloganını buradan bir kez daha tekrarlamış olduk.
Tabii
Ülkemizde ve tüm dünya genelinde biliyorsunuz küresel ısınmanın etkileri dolayısıyla doğal afetlerin bazı bölgelerde de hiç yağışın olmaması, bazı bölgelerde de afet boyutunda yağışların ciddi anlamda olması, çiftçimizin kuraklıkla ve doğal afetlerle mücadele etmesi, küresel ısınmadan dolayı iklim değişikliklerinin olması son derece çiftçimizi üzen, sıkıntıya sokan ve girdi maliyetlerini karşılayamayacak, hasatın karşılığını alamadığı, verimin, rekoltenin son derece düşük olduğu bölgelerimizde bunu bu geçtiğimiz hasat sezonunda buğday ve arpada ciddi anlamda yaşadık. Ki doğuda ve İç Anadolu bölgesinde buğdaylar hasat edilmedi bile. Çünkü sulanmadı, yağmurlar yeteri ve zamanında olmadığı için ciddi anlamda bir kuraklık vardı. Tabii bununla alakalı bizler de ziraat odaları olarak zaman zaman genel merkezde ve internet üzerinden yapılan toplantılarda bunları raporlar haline getirip koordinasyon kurulu, il koordinasyon kurulu toplantılarında raporlar haline getirip bir nüshasını bakanlığımıza, bir nüshasını Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne rapor halinde sunduk. Tabii bununla alakalı çiftçilerimizin, kuraklıktan etkilenen çiftçilerimizin desteklenmesi hususunda ciddi anlamda çalışmaların, ciddi anlamda girişimlerin olması lazım. Çiftçimiz zaten girdi fiyatlarıyla, maliyetlerle, üretim maliyetleriyle, zorluklarıyla mücadele ederken bir taraftan da doğal afetlerle mücadele etmek zorunda kalıyor. Ki çiftçimizin tarlasında üretime devam edebilmesi için, üretimin desteklenebilmesi için çiftçimizin verilen desteklerin tekrar gözden geçirilip çiftçimize gerekli desteğin verilmesi lazım. Tabii Kahramanmaraş'ta yeteri kadar potansiyele sahip değil. Evet, üretimi Kahramanmaraş'ta tarım arazileri ve suyumuzun bol oluşu üretim şehri, üretim Çukurova'nın devamı gibi kaliteli toprakların olduğu arazilere sahibiz ama tabii Kahramanmaraş'ta tarım üzerine yapılmış, gıda üzerine yapılmış ciddi anlamda yatırımların olmadığı, bulgur fabrikası, nişasta fabrikası, un fabrikası, makarna fabrikası gibi fabrikaların eksik oluşu ki sanayide sadece tekstil ve çelik çaydanlık, çelik mutfak eşyaları üzerine ciddi anlamda söz sahibi bir şehriz ama tarım OSB'sinin yapılmasıyla alakalı girişimlerin olduğunu, Elbistan bölgesinde tarım OSB'nin yapılacağını ve yapıldığı takdirde Kahramanmaraş adına, üreticilerimiz adına Bu OSB'nin daha faydalı olduğu, ürünlerini buğdayını buğday olarak değil de nişasta olarak, makarna olarak, un olarak satabilme imkanı sunulması ki rentable olan daha sanayiye yönelik ürünlerin üretilebilmesi için de bunun son derece önemli olduğu ve bir an önce de gıda OSB'sinin tamamlanması ve bitirilmesi gerekiyor. Tabii Kahramanmaraş'ta ciddi anlamda büyük üretim yapan tesislerimiz var, firmalarımız var. Son derece büyük yatırımlar var, hayvancılıkla uğraşanlar var. Ama bugüne baktığımızda gene her şeyin başında konuştuğumuz gibi girdi maliyetlerinin yüksek oluşu, yem fiyatlarının ciddi anlamda yükselmesi ve insanların yem girdisi, yem maliyeti karşısında dayanamaması ve süt hayvanlarının kesilmesine kadar giden bir süreç var. Tabii yem fiyatları bugünlerde %90'ları bulan bir zam gördü. Aslında bu zamların araştırılması ve incelenmesi gerekiyor. Çünkü buğdayı üreten çiftçimiz, mısırı üreten çiftçimiz, soyayı, arpayı, şeker pancarını üreten çiftçimiz %90 zam almadı. Yani yemin artmış olduğu veya unun %90, %80 yükselmesinin sebebinin ne olduğu, bunun irdelenmesi ve bunun araştırılması gerekmekte. Ki bunun hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize yem fiyatlarının düşürülmediği takdirde Kahramanmaraş'ta da ciddi anlamda büyük tesislerin kapanması, hayvancılıktan insanların uzaklaşması gerekiyor. Tabii Kahramanmaraş'ta en büyük sorunlarımızdan, sıkıntılarımızdan bir tanesi Kahramanmaraş dondurması biliyorsunuz. Dondurma üretimi tüm dünyaya, dünyanın bütün ülkelerine, hemen hemen tüm dünyaya dondurma satan, dondurma ihraç eden bir ülkeyiz. Ki dondurma üretiminin de en başında olmazsa olmazlarımız sütümüz ve salebimiz. Ki süt bulma konusunda şu anda Kahramanmaraş'ta dondurma sektöründe ve biliyorsunuz Kahramanmaraş'a has tarhanamız var. Sezon itibariyle tarhana ve dondurma sezonu üst üste bindiği zaman ki burada üreticilerimizin süt bulmakta veyahut da yoğurt bulmakta ciddi anlamda sıkıntıları var. Tabii bunun yanı sıra şehir, bölge illerden de, çevre illerden de, komşu olduğumuz, sınır komşusu olduğumuz illerden de Kahramanmaraş'a süt desteği gelmekte. Ki Kahramanmaraş'ta aslında üretim yapabilecek potansiyel, üretim yapabilecek kalitede arazilerimiz ve topraklarımız varken Kahramanmaraş'ın sütünü kendimiz üretmeyip de başka şehirlerden getirmemiz de son derece ciddi anlamda bir eksiklik. Ki üretim yapacaksak Kahramanmaraş'ta hem coğrafyası hem iklimi hem arazisi uygun şartlarda ki çiftçilerimize desteğin, yem desteğinin ve yem girdilerinin göz önünde bulundurup Bunların da bir an önce destek olarak geri döndü. Tabii Kahramanmaraş'ta bizler Ziraat Odası olarak odamıza kayıtlı 30 bin üyemiz var. 30 bin üyemizin her zaman her platformda, her toplantıda, her söz sahibi, her ortamda konuşmamız gerektiği yer, biz onların sonuna kadar haklarını ve onların sorunlarını, sıkıntılarını iletmekle mükellefiz ki elimizden gelen gayreti de gece gündüz demeden onlardan aldığımız bilgileri bürokrasiye, siyasete ve bakanlığımıza iletmek zorunda. Tabii bizler Ziraat Odası olarak çiftçimizin hak ettiği değeri gördüğüne inanmıyoruz ki hak ettiğimiz değeri de aldığını ve aldığımıza inanmıyoruz. Tabii ülkemizde yaşanan ekonomik sıkıntılar, pandemi, ama bu pandemi dönemi ve ekonomik sıkıntılarda gördük ki insanlar pandemi döneminde hiç kimse ev alayım, araba alayım veyahut da bağ bahçe alayım diye düşünmedi. Herkes gıdaya olan ihtiyacını alabilmek için marketlere ve toptancılara, tedarikçi firmalara gittiler. Ki bunun için çiftçiye destek verilmesi, çiftçinin, üreticinin üretime devam edebilmesi için onların taleplerinin göz ardı edilmemesi gerekmekte. İkincisi olarak buradan açık ve net söyleyebilirim ki biz çiftçinin ve çiftçinin hak ettiği değeri göremediğimize inanıyoruz. Tabii 2021 yılı artık hasadın sonuna yaklaştığımız bu günlerde tüm Kahramanmaraş ve ülke çiftçilerimize ürününü gerçek değerinde satabileceği bir yıl diliyoruz. Bol bereketli hasatlar diliyoruz.